Suzette de yapıyoruz kahvaltı için. Yani portakallı krep yapacağım. Bunun için yarım bardak unum var. Şeker olarak bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Daha sonra da sıvı karışımlara geçeceğim. Bunun için 2 tane yumurta akıyla birlikte direkt atıyorum. Burada da bir bardaktan 1-2 parmak eksik, bir su bardağından 1-2 parmak eksik sütü ekliyorum. 2 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı kullanacağız içine. Ve çok az da limon kabuğunu içine ilave ediyorum. Burada bir tane bile değil, yarım limon kabuğu var diyebilirim. Sadece aroma katsın diye içerisine bundan da ilave edip, burası krep karışımı. Bunu iyice güzelce çırpıp kreplerimizi oluşturacağız. Daha sonra burada gördüğümüz malzemeleri tanıtıp portakal sosunu ilave edeceğiz. Oluşturduğum krep hamuruna bir kaşık daha un ilave ederek kıvamını biraz artırdım. Şimdi kızdırdığım tavaya krep hamurunu ilave ediyorum bir miktar. Çok hızlı pişiyor. Şöyle hemen yayın tavanıza. Her yerine gelecek şekilde bu şekilde tavayı kaplayacağız. Zaten gördüğünüz gibi hemen kenarlarından pişmeye başladı. Bir 30 saniye kadar bekliyoruz, beklemiyoruz. Hemen arkasını çevireceğiz. Arkalı önlü krepleri pişirdim. 30 saniye bile sürmüyor. Yani hemen zaten kızarıyor. Hızlı bir şekilde döndürmeniz lazım. Şimdi krepler hazır. Bunları bir tabağa aktarıp portakal sosunu hazırlayacağız. Portakal sos için yine kızdırdığım bir tavaya 2 yemek kaşığı dolusu pudra şekerini atıyorum. Bu pudra şekeri şimdi eriyecek ve karamelize olacak. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bunu karıştırarak eritiyorum. Pudra şekeri karamelize oldu. Üstüne ben şimdi bir miktar portakal suyunu döktüm. Dökmeye de devam edeceğim. Dökerken dikkat edin. Sıcak bu tabii, soğuk biraz. Onunla buluşunca çok hızlı bir şekilde buhar çıkartıyor. O yüzden ben bir miktarını önce yavaşça döktüm. Şimdi devam ediyorum. Portakallarınızın büyüklüğüne göre miktarı değişebilir. Ben 2 tane portakal kullandım. Yani yarım su bardağı diyebilirim. Şimdi bakıyorum, ilave edeceğim duruma göre. Bunu bu şekilde şekerle iyice karıştırdıktan sonra üstüne biraz da portakal kabuğu, bir tane portakalın kabuğunu ilave ediyorum. Bu daha da güzel bir portakal tadı verecek. Ve bir de bir çay kaşığıyla ya da tatlı kaşığıyla olabilir limon suyu ekliyorum. 2-3 dakika daha bu şekilde kaynattım. Böyle köpür köpür olduktan sonra artık krepleri, pişirdiğim krepleri 4'e katladım. Bu karışımın içine yerleştiriyorum. Arkalı önlü bu sıvının içerisinde iyice yedireceğiz. Bu tadı tamamen geçireceğiz.
Bir tarafını bu şekilde portakallı bu harcımıza yedirdim. Gördüğünüz gibi böyle renk alacak. Arkalı önlü iyice yedirdikten sonra bunu tabağa alacağız ve altta kalan portakallı suyu üstüne dökeceğiz. Portakallı kreplerimiz artık servise hazır. En son üstüne bir miktar pudra şekeri ve portakal kabuğu bıraktım. Yanına da portakal kabuğu reçelim vardı. Ben bunlarla süsledim. Siz nasıl servis etmek isterseniz o şekilde sunabilirsiniz. Afiyet olsun.